Subscribe to my YouTube channel.
Herkese selamlar sevgili gençler. Ben Sercan Hocanız. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Bu videomuzda 6. sınıf İngilizce 1. dönem 2. yazılımızı yapacağız. Birinci yazılılarımız muhteşem geçti. Gayet güzel izlendi ve muhteşem yorumları aldım. Aynı sorular birçok kişide çıkmış. Bu beni çok sevindirdi. İnşallah ikinci yazılıda da aynısı olur. Soruları çözmeye başlamadan önce size güzel bir sürprizim var. Ondan bahsetmek istiyorum. Sevgili gençler, biliyorsunuz ben İngilizce anlatıyorum. Kanalımda da hep İngilizce videolar görüyorsunuz ama özellikle yazılılarda bundan sonra sizlere Tuncay Kızılaslan hocamızın da desteğiyle, onun anlatımıyla matematik videolar da olacak. Özellikle yazılı videolarınız, matematik yazılı videolarınız da bu kanalda olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Tuncay hocamızın videolarına da like atıp yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Like ve yorum demişken bu videoda tabii ki like atmayı, yorumlarınızı eksik etmeyin ve henüz kanala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Fazla gevezelik yapmadan hemen A bölümüyle başlıyorum. A bölümünde resimlerin altına doğru kelimeleri yazacağız. Burada ben Türkçesini yazdım ama İngilizcesi de çıksa zaten anlarsınız. Sorun olacağını zannetmiyorum. Weather and Emotions ünitesiyle alakalı A bölümümüz, fotoğrafların altına kelimeleri yazacağız. Evet, birinci fotoğrafa baktığımızda şemsiyeden zaten anlıyoruz. Yağmur yağıyor, öyle değil mi? Yani hava nasılmış? Yağmurluymuş. Yağmurlu ne demekti? Rainy demekti. Bakın burada rainy. Hemen o zaman şu rainy'yi alıp buraya getiriyorum. Ben getiriyorum ama tabii sizler yazacaksınız sınav esnasında. İkinci fotoğrafımıza bakıyoruz. Bakın ikinci fotoğrafta daha öncesinde bir kar yağmış ama adam donuyor. Adam bildiğin buz kesmiş. Yani dondurucu bir hava var. Dondurucu ne demekti? Freezing demekti arkadaşlar. Hemen ikiye freezing'i çekiyoruz. Üçüncüsü bakın kadın uçacak neredeyse. Yani rüzgarlı bir havamız var. Rüzgarlı windy demekti. Buraya windy'yi çekiyoruz. Dörtte kardan adamdan zaten anlıyoruz. Hava nasılmış? Karlıymış gençler. Arkadan kar da yağıyor zaten. Ne demekti karlı? Snowy demekti. Dörde snowy'yi çektik. Beşinci fotoğrafta bakın fener açmış. Sisli bir hava var yani. Sisli. Foggy demekti. Zaten tak tak kesin yapmışsınızdır bu kısmı. Evet, beşinci fotoğrafımızda bulutlu bir hava var, öyle değil mi? Ne demekti bulutlu? Cloudy demekti. Bunu buraya çektik. Beşte gülen bir güneşimiz var. Yani hava güneşliymiş. Sunny diyoruz buna. Son fotoğrafımızda iki tane şeyimiz kaldı, kelimemiz kaldı. Biri hailing. Hailing ne demekti? Dolu demekti. Diğeri de stormy. Stormy de fırtınalı demekti. Son havaya bakıyoruz. Bakın şimşek var, yıldırım çarpıyor. Bir taraftan yağmur yağıyor. Nasıl havalar oluyor bunlar? Fırtınalı havalar yani. Fotoğrafımızın altına Storm yazıyoruz ve bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Fazla olan kelimemiz de hail'inmiş gençler. Aklımızda olsun. A bölümünü bitirdik ve geliyoruz B bölümüne. Şimdi B bölümünde ne yapacağız? Zürafalara bakacağız. Zürafaların bilgileri yazıyor burada. Cümleler var aşağıda. Cümleler doğruysa T, yanlışsa false'un F'sini koyacağız gençler. Zürafalarımızın isimleri efsane yalnız. <laughs> Stati, Forky, Obeli ve Asteri varmış. Zürafalarımızın ismi bunlarmış. Şimdi bakacağız. Tabloya göre yapıp doğruysa T, yanlışsa F yapacağız. Birinci cümlemiz. Obeli is fatter than Stati. Şimdi fat şişman, fatter diyorsa daha şişman değil mi? Obeli Stati'den daha şişmandır diyor. Hemen Obeli'nin kilosuna bakıyorum 75. Stati'nin kilosuna bakıyorum 45. Bu durumda birinci cümle doğru mu? Doğru. Ben şöyle tik koyacağım. Video uzun olmasın diye ama sizler tabii ki burada T yazabilirsiniz. İkincisi, Asteri is younger than Forky. Young genç demekti. Younger daha genç. Asteri Forky'den daha gençtir diyor. Burada gençlikten bahsettiği için ne bakacağım? Yaşa bakacağım. Asteri'nin yaşına bakıyorum 11. Forky'nin yaşına bakıyorum 15. Bu durumda Asteri Forky'den daha genç mi? Daha genç. O zaman ikincisi de doğru. 3. Obeli is shorter than Asteri. Obeli Asteri'den daha kısadır diyor. Bu sefer neye bakacağım? Boya bakacağım. Öyle değil mi? Obeli'nin boyu neymiş? 1.95. Asteri'nin boyu ne? 1.50. Yani 150 santim. Bu durumda Obeli Asteri'den daha uzun. Öyle değil mi? Ama burada daha kısa demiş. Yani üçüncü cümlemiz yanlış gençler. 3'e ben çarpı koyuyorum. Sizler buraya false yazıyorsunuz. 4. Forky is taller than Asteri. Forky Asteri'den daha uzundur diyor. Şimdi Forky'ye bakıyorum. 1.75 boyu varmış. Asteri'ye bakıyorum. 1.50 boyu var. Bu durumda Forky gerçekten de Asteri'den uzun. O zaman 4'ü yine tik koyuyorum. Yani true. 5. Forky is younger than Obeli. Forky Obeli'den daha gençtir diyor. Şimdi Forky'nin yaşı 15'ti. Obeli'nin yaşı 13. Forky daha yaşlı ama burada daha genç demiş. Demek ki 5'te yanlış. 5'e de çarpı koyuyorum. Son cümlemiz Obeli is older than Asteri demiş. Obeli Asteri'den daha yaşlıdır demiş. Yine yaşa bakacağım burada. Obeli'nin yaşı kaç? 13. Asteri'nin yaşı kaç? 11. Bu durumda 6. cümlemizde doğru. Bu şekilde B bölümünü de halletmiş olduk.
Geliyoruz C bölümüne. Şimdi C bölümünde comparatives yapacağız yine arkadaşlar. Cümleleri nasıl yapacağız? Karşılaştırmalı sıfatları komparatif haliyle yazacağız. Zaten burada parantez içinde kullanacağımız kelimeler, sıfatlar verilmiş gençler. Biz bunu ne yapacağız? Komparatif yapacağız. Komparatiflerde genel kuralımız neydi? Tek heceli sıfatların sonuna er takısı getiriyorduk. İki ya da ikiden fazla heceli sıfatların önüne de more takısı getiriyorduk. Yani more yazıyorduk. Sonra da than yazıyoruz. Bir tane örneğimiz de var zaten. A lion is stronger than a cat. Bir aslan bir kediden daha güçlüdür diyor. Şimdi burada enjoyable'ı kullanacağız gençler. The city life is enjoyable. Bakın zaten söylerken bile uzun bir sıfat olduğunu anlıyoruz. Burada uzun bir sıfat, yani ikiden fazla hecesi varsa ne yapıyorduk biz? Sıfatımızın önüne more getiriyorduk, öyle değil mi? Yani more enjoyable than diyoruz. More enjoyable than. İkincisi the city is, bakın parantez içinde crowded var. Yani kalabalık. The city is more crowded than the village dememiz lazım değil mi? Crowded çünkü yine o da iki heceli en azından. İki heceli olduğu için yine ne yapıyoruz? Başına more getiriyoruz. More crowded than diyoruz. Than'i yazmayı unutmayın gençler. Her zaman than'i yazın. Üçüncüsü bakın boring var. Parantez içinde. I think, bence carousel is blah blah the swinging chairs. Evet, burada boring gençler, şöyle bir ipucu vereyim hemen. Eğer sıfatımız ing ile bitiyorsa, bu genel bir kuraldır. Ing ile bitiyorsa biz her zaman önüne more getiriyoruz. Aklınızda olsun. Bu şekilde kazarsanız aklınıza daha rahat bir şekilde hatırlarsınız. Boring. Yani normalde size kısa bir kelime gibi gelebilir ama sonunda dediğim gibi ing olduğu için hemen önüne ne yapıyorsunuz? More'u yapıştırıyorsunuz gençler. More boring than diyoruz. Dördüncüsü Mehmet thinks fairs are big var bakın burada. Büyük, daha büyük diyeceğiz. Bir kuralımız vardı. Hemen hatırlatalım. Kuralımız neydi? Eğer tek heceli sıfatımız ünsüz, ünlü ve ünsüz ile bitiyorsa er takısı getirirken sondaki ünsüz harfi iki kere yazıyorduk. Bakın big'de de gördüğünüz gibi B, I ve G var. Yani ünsüz, ünlü, ünsüz de bitiyor. O yüzden biz buraya bigger diyoruz. G'yi iki kere yazıyoruz. Bigger than playgrounds diyoruz. 5. Antalya is, bakın yine aynı kural var orada da, ünsüz, ünlü, ünsüz de bitmiş. Hot, sıcak, daha sıcak diyeceğiz. Biraz önceki kuralın aynısı. Hotter than diyoruz. T'yi iki kere yazıyoruz. Son cümlemiz I agree with you. Sana katılıyorum. I think the ghost train is, bakın yine terrifying var. Hem uzun bir kelime hem de zaten sonunda gördüğünüz gibi ing var.
Ing olunca ne yapıyorduk? Başına more getiriyorduk. More terrifying diyoruz. Gençler, bu şekilde bu bölümü de rahat bir şekilde yapıyoruz. Bayağı 100'e doğru gidiyoruz. Haberiniz olsun. İnşallah aynısı çıkar. Zaten aynısı çıkmasa bile cümleler farklı olur ama konular aynı konulardır. Siz ne yapacaksınız? Bildikten sonra konuyu zaten tak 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 yaparsınız. D bölümüne geliyoruz. Şimdi D bölümünde yine fotoğraflar var. Şehirlerin isimleri var ve havanın kaç derece olduğu var. Bu fotoğraflara göre soruları cevaplayacaksınız. Birinci sorumuz. What is the weather like in Toronto? Toronto'da hava nasıl diyor. Bu soruya biz nasıl cevap veriyorduk? It is ile başlıyorduk. Sonra da havanın nasıl olduğunu söylüyorduk. Öyle değil mi? Biz de aynısını yapacağız. Şimdi Toronto'da hava nasıl? Bakın bir kere önce ne yapacağız? Havanın nasıl olduğunu söylediği için fotoğrafa bakmamız lazım. Şimdi fotoğrafta gördüğünüz gibi hava nasıl? Bulutlu. O zaman ne diyeceğiz? It is cloudy diyoruz. Öyle değil mi? Bu kadar. Başka bir şey demenize gerek yok. Başka öyle uzatmanıza gerek yok. It is cloudy. Bu kadar. Bitti. İkincisi, what is the temperature in Alaska? Şimdi what is the weather like derken havanın nasıl olduğunu söylüyoruz. What is the temperature ise gençler, temperature var ise sıcaklığı yani dereceyi söylememiz gerekiyor. Alaska'da hava kaç derece? Alaska nerede? Bakın eksi 34 dereceymiş Alaska'da. O zaman yine her zaman it is ile başlıyoruz. It is, bu sefer dereceyi yazacağız önce ama bakın burada eksi var. O yüzden önce eksi yazıyoruz. Minus diyoruz. Minus 34. Ne yaptık? Sayımızı yazdık. Sonra degrees Celsius yazıyoruz gençler. Bu şekilde havanın kaç derece olduğunu söylüyoruz. Üçüncü fotoğrafımız. What is the temperature in London? Bu sefer de Londra'daki hava derecesini soruyor gençler. Bakın kaç dereceymiş? 22 dereceymiş hava. Yine it is ile başlıyoruz. Eksi olmadığı için direkt rakamı yazıyorum. Yani 22 diyeceğim. 22 ne dedik? Daha sonra degrees diyorum. Sonra da Celsius yazıyorum. Bu şekilde hava sıcaklığını yazmış oluyorum. Dördüncü fotoğrafımız. What is the weather like in Tokyo? Tokyo'da hava nasıl? Şimdi Tokyo nerede? Bakın burada. Tokyo'da hava nasılmış? Gördüğünüz gibi kadın uçacak yine resmen. Ne yani? Hava rüzgarlı diyeceğiz. It is rüzgarlı ne demekti? Windy demekti. It is windy diyoruz. Bu kadar. Başka bir şey dememize gerek yok. Beşinci de what is the weather like in Dubai? Dubai'de hava nasıl? Dubai'de maşallah 48 dereceymiş. Hava nasılmış? Güneşliymiş. O halde buraya da it is sunny diyoruz. Ve D bölümünü de rahat bir şekilde yapmış oluyoruz. Buradan da bakın 10 puanımızı alıyoruz.
Geliyoruz E bölümüne. E bölümü de güzel bir bölüm. Yukarıda gördüğünüz gibi neler var? Mevsimler var. 4 mevsim var. Spring ne demekti? İlkbahar. Summer yaz. Autumn sonbahar. Winter kış demek gençler. Şimdi burada cümlelerle mevsimleri tanımlamış. Bizler boşluğa hangi mevsim olduğunu yazacağız. Birincisi, blah blah is my favorite season. Benim favori sezonum. Because I like making snowman. Ha, bakın burada bizim ipucumuz hemen çıktı. Snowman ne demekti? Kardan adam. Everywhere is white. Her yer beyazmış. Hangi mevsim bu? Tabii ki winter değil mi? Aynen öyle. Gayet kolay yaptık biri. 2. I love sunny. Bakın ipucumuz burada yine. And hot. İkinci ipucumuz sıcak. Güneşli ve sıcak günleri seviyorum. Because I go on holiday with my parents. Ailemle tatile gidiyorum. I spend my time at the beach. Bakın beach de var burada. Sahilde vakit geçiriyormuş. I like swimming. Yüzüyormuş. Sunbathing. Güneşleniyormuş saatlerce. So, o zaman hangi mevsim bu? Aynen öyle. Summer gençler. Buraya da summer'ı yapıştırdık. 3. I hate, nefret <laughs> ediyormuş bu mevsimden. Because it is often windy. Genellikle neymiş? Windy, rüzgarlıymış. I usually stay at home. Çoğunlukla evde kalıyorum and watch a film ve film izliyorum. I think it is boring. Bence bu sıkıcı demiş. Şimdi havanın genellikle rüzgarlı olduğu ve bizlerin sık sık evde kalıp film izlediği zamanlar, sıkıcı olan zamanlar ne zaman? Sizleri duyar gibiyim. Sonbahar gençler. Aynen, o yüzden buraya autumn diyoruz. Sonbaharı yapıştırıyoruz. Dördüncüsü, my favorite season is blah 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 because there are a lot of flowers everywhere. Her yerde çiçek var diyor. Çiçekler açıyor. They smell good. Güzel kokuyorlar. The weather is often rainy. Hava sıklıkla yağmurlu. I like walking under the rain. Yağmurun altında yürümeyi seviyorum diyor. Ne zamandan bahsediyor? Çiçeklerin açmasından zaten hemen anlamışızdır, öyle değil mi? Spring arkadaşlar. Yani ilkbahardan bahsediyor. Buraya da spring yazdık. 8 puanımızı daha cebe fişekledik. Geliyoruz F bölümüne. F bölümü ne demiştik? Olmazsa olmazımız. Saatler gençler. Şimdi yukarıda saatler var. Aşağıda cümleler var. Ne yapacağız? Saatleri eşleştireceğiz. Burada cümleyi okuyup saatle eşleştirmeniz sizin için daha hızlı olur, daha kolay olur. Ben de öyle yapacağım. A'ya bakıyorum. Diyor ki it is half past 12. Half past neydi? Buçuk. Yani saat 12.30'muş. Hangi saat 12.30'u gösteriyor? Bakın 3. saat, öyle değil mi? Tam 12.30'un üstünde. O zaman 3. saat hangisiyle? A cümlesiyle eşleşiyor. Yani buraya 3'e A'yı yazıyorum. Okla da çizebilirsiniz şu şekilde gençler. B'ye bakıyorum. It is 20 to 11. Bakın to varsa neydi? Var demekti. 11'e kaç var? 20 var. Hangisinde 11'e 20 var gençler? Bakın ikinci fotoğrafta, öyle değil mi?
Aynen öyle. Burada o zaman ikinci saatimizle B cümlesi eşleşiyor diyoruz. C'ye bakıyorum. It is 5 to 10. Bakın yine to var, yani varmış. Kaç? 10'a 5 varmış arkadaşlar. Hangisinde 10'a 5 var bakın. 5. saatte, öyle değil mi? 5.'nin altına ne yapıyorum ben? Ceyhan diyorum bu durumda. Geliyorum D'ye. It is 20 past 8. Past var bakın. Geçer demekti. Geçiyor demekti. 8'i kaç? 20 geçiyormuş. Hangisinde 8'i 20 geçiyor? 6. saatte, öyle değil mi? 6'yı alıyorum uzun bir okla şöyle D'ye getiriyorum. 6'ya da yine D yazıyorum. E'ye bakıyorum. It is quarter to 8. Quarter neydi? Çeyrek demekti. To var, yani çeyrek varmış. Kaça? 8. 8'e. 8'e çeyrek var. Hangisinde? 4. saatte, değil mi? Hemen 4'ü şöyle ok çekiyorum. Burada da 4'e ne yapıyorum? Edirne diyorum. Son saatimiz kaldı zaten. It is quarter past 5. 5'i çeyrek geçiyormuş. Hangisi bu? Ta birinci saatimiz 5'i çeyrek geçiyor. 1'e de Fatsa'yı yapıyorum. Hızlı bir şekilde ne yaptık? Saatlerimizi de eşleştirmiş olduk. Gayet kolay oldu bence. Gayet güzel oldu. Tam böyle yazılılık sorular bunlar. Geliyorum E bölümüne. E bölümü Yummy Breakfast'tan. Evet, Yummy Breakfast. Bu da gayet kolay. Çok hızlı bir şekilde yapacağım. Ne yapacağız? Fotoğraflarla yine kelimeleri eşleştireceğiz. Birincisinde bakın tereyağını ekmeğe sürüyor değil mi? Tereyağı ne demekti? Butter demekti. Hemen bunu butter'ı çektim. 2. Süt. Süt ne demekti? Milk demekti. Zaten tak tak biliyorsunuz. 3. 3'te çay var arkadaşlar. Bizim favori içeceğimiz çay. 4'te ekmek var. Ekmek bread demekti. Hemen buraya bread çektik. 5'te peynir var. Cheese. Cheese. Cheese'i de çektik. Tabii ki 6'da zeytin var. Zeytin de buraya yapıyoruz. Bakın bir tane fazla kelimemiz varmış. Son olarak yumurta. Yumurta da egg demekti. Sausages yani sosis fazladan kelimemizmiş. O orada kalsın öyle. E bölümünde hızlı bir şekilde tak tak yapıştırdık. Geldik G bölümüne. Şimdi G bölümünde bir tablo var ama boş bir tablo. Sadece isimler var bakın sol tarafta. Ferit, Mustafa, Selim ve Oğuz. Biz bu tabloyu, cümleleri okuyacağız. O kişiler hangisini seviyorsa tik koyacağız. Hangisini sevmiyorsa da çarpı koyacağız gençler. Birincisi diyor ki Ferit thinks bumper cars are fantastic. Şimdi fantastic, fantastik, harika, muhteşem anlamındaydı değil mi? Ferit çarpışan arabaların muhteşem olduğunu düşünüyor. Şimdi Ferit nerede? Bakın burada. Çarpışan arabalar burada. O zaman buraya ben bir ne yapıyorum? Bir tik koyuyorum.
2. Mustafa thinks Ferris wheel is dull. Dull ne demek dull? Sıkıcı demek değil mi? Boring ile eş anlamlıydı. Ferris wheel dönme dolaptı. Dönme dolabın sıkıcı olduğunu düşünüyormuş. Şimdi Mustafa bunu düşündüğü için ben ne yapıyorum buraya? Dönme dolabın yani Ferris wheel'in altına geliyorum ve bir çarpı koyuyorum. Selim thinks carousel is fun. Fun eğlenceli demekti. Atlı karıncanın eğlenceli olduğunu düşünüyormuş Selim. O zaman Selim'le burada bir tik koydum. Oğuzhan thinks roller coaster is terrifying. Terrifying gençler olumsuz bir kelimedir. Korkutucu demektir. O zaman Oğuzhan da burada biliyorsun sondaki fotoğraf roller coaster, ona çarpı koyuyoruz. 5. Ferit thinks carousel is exciting. Bakın exciting olumlu bir kelimedir. Heyecan verici demektir. Ferit atlı karıncanın heyecan verici olduğunu düşünüyormuş. Buraya hemen tik koyuyoruz yine. Mustafa thinks roller coaster is fun. Mustafa roller coaster'ın eğlenceli olduğunu düşünüyormuş. O zaman Mustafa da buraya tik koyuyorum. 7. Selim thinks bumper cars are boring. Çarpışan arabaların boring yani sıkıcı olduğunu düşünüyormuş Selim. O zaman çarpışan arabalarda Selim'e ne koyuyorum? Çarpı koyuyorum. Oğuzhan thinks Ferris wheel is amazing. Amazing yine olumlu bir kelimedir. Burada ne yapıyoruz? Oğuzhan'da dönme dolaba tik koyuyoruz gençler. Ve bu şekilde G bölümünü de kolay bir şekilde atlatmış oluyoruz. Güzel. Geldik H bölümüne. H bölümü test. Yani test gibi kolay, gayet kolay. Burada ne yapacağız? Choose the odd one diyorduk yani farklı olanı seçeceğiz. Hangisi farklı kategoride ise onu seçiyoruz. Şimdi moody karamsar demek. Scared korkmuş. Surprised şaşırmış. Hot sıcak demek. Bunların hangisi farklı? Evet, hot dediğinizi duyar gibiyim. Denizli olacak tabii ki cevabımız. Çünkü diyeceksiniz ki hocam bu üçü bunlar emotion yani duygu ama hot bir ney? Weather değil mi? Havanın durumu, hava durumunu söylüyor. Hot sıcaklığı söylüyor. O yüzden bu farklı. 2. Happy, mutlu. Snowy, karlı. Lightning, yıldırım, şimşek. Sunny, güneşli. Burada hangisi farklı? Burada da biraz öncekinin tam tersi değil mi? Snowy, lightning ve sunny hava durumu söylüyor bize ama happy mutlu, bir emotion, duygumuz farklı olan da happy oldu. 3. Spring, Autumn, Tuesday, Summer. Hemen atlamışsınız doğru ama Tuesday, Tuesday, Tuesday olacak. Aynen öyle gençler. Çünkü 3 tane mevsim vermiş. Tuesday gün, salı günü, farklı olan odur. 4. I feel happy, mutlu hissediyorum. I feel excited, heyecanlı hissediyorum. I feel energetic, Enerjik hissediyorum. I feel sad. Üzgün hissediyorum. Hangisi farklı? <laughs> Aynen Deniz'i dediğinizi duyuyorum yine. Aynen öyle. Bakın ilk üçü mutlu, heyecanlı ve enerjik. Bunlar pozitif cümleler ama sonuncusu negatif, olumsuz bir cümle. Beşincisi Sunday, Winter, Monday, Thursday. Burada da üçün tam tersi ne olmuş? Ne var? 3 tane gün var, bir tane mevsim var. O da winter gençler. Burada da winter işaretliyoruz. Ben yuvarlak içine aldım. Öğretmeniniz eğer buraya alta yazmanızı isterse cevapları 1, 2, 3, 4, 5 diye yan yana alta yazabilirsiniz. Ve geliyoruz I bölümüne. I bölümünde de ne var? Yine test şeklinde kelimenin Türkçesini yazacaksınız. Birincisi feel. Hissetmek demek gençler. Feel. How do you feel? I feel happy. Mutlu hissediyorum. Öyle değil mi? How? Neyi sorardı bize? Nasıl, nasıl, nasıl? Evet, nasılını sorardı. Today, bugün demek gençler. Today. How is the weather today? Bugün hava nasıl? Sleepy, uykulu demek. Denizli oluyor. Sleepy. Hot ne demek? Sıcak demek. Bursa oluyor. Windy, rüzgarlı demek. Adana oluyor. Hızlı bir şekilde yapıyorum. Vakit kaybetmeye gerek yok. Scared, korkmuş demekti. Ceyhan cevabımız. Rainy, yağmurlu demek gençler. Nerede var yağmurlu? Bakın Adana'da varmış. Rainy, yağmurlu. Why, neyi sorar bize? Niçin, neden diye sorar. Ceyhan'ı sorar yani. Day de arkadaşlar nedir? Ay mıdır, yıl mıdır, gün müdür, saat midir? Tabii ki gündür. Ben yine işaretledim ama sizler aşağıya cevaplarını da yazarsanız daha sağlıklı olur. Çünkü öğretmeniniz öyle isteyebilir. Evet gençler, muhteşem bir yazılı değil mi? Ya bütün konular içeriyor. Buradan kim belki bir kısım çıkar, belki bazıları çıkar, bazıları çıkmaz, belki hepsi çıkar. Hiç de çıkmayabilir ama zannetmiyorum. En az bir kısım çıkacağını düşünüyorum ama bizim amacımız zaten tekrar etmekti, bilmekti. Bu sayede sizler tekrar etmiş, öğrenmiş oldunuz. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Eğer gördüyseniz, eğer videoyu beğendiyseniz ne yapıyorduk? Like atıyoruz. Like butonuna basıyoruz. Henüz kanala abone değilsek ne yapıyoruz? Hemen kanala pişt pişt abone oluyoruz. Hemen yanındaki zilde tık tık açıyoruz ki gelen videolardan haberdar olalım. Dediğim gibi matematik videolarda gelecek sizlere. O yüzden kesinlikle takipte kalın. Videoları kaçırmayın. Her cumartesi akşamı 6. sınıflarla bilgi yarışması yapıyorum tüm derslerden. Bilgi yarışmasında da şu anda beni izleyen herkese her cumartesi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın gençler. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bye.